Bu felçli kız annesinin ona verdiği ilacı 18 yıldır alır. Ama bugün ilaç şişesinin arkasında başka bir etiket bulur. İlacın üzerindeki etiketin ne anlama geldiğini öğrenmek için o gece annesi derin uykudayken bilgisayarı açıp internette arama yapar. Ancak daha ilacın adını girer girmez bilgisayarın internet bağlantısı kesilir. Ertesi gün kız işlerin gittikçe daha da garipleştiğini hisseder. Annesi aşağıda çiçekleri sularken hemen eczaneyi arar. İlacın adını ayrıntılı şekilde tarif ettikten sonra karşı taraftan şu cevabı alır: "Bu kalp hastalığı için kırmızı bir kapsüldür." Kız o an korkudan titrer çünkü onun her zaman aldığı ilaç yeşildir. Annesinin neden ona yanlış ilacı verdiğini anlayamaz. Daha iyi bir araştırma yapmak için yemek sırasında annesinden film izlemeye gitmeyi ister. Evden çıkmadan önce her zaman aldığı ilacı cebine gizlice saklar. Kısa süre sonra anne kız sinemaya gelir. Annesi filmi izlerken kız tuvalete gideceğini söyleyerek dışarı çıkar. Aslında yakındaki eczaneye gitmiştir. Kapsülü çıkarıp doktora verdiğinde doktorun sözleri onu şoke eder. Doktor bu ilacın veteriner ilacı olduğunu söyler. Bilimsel adı bir kas gevşeticidir. Uzun süre kullanımı uyluklarda his kaybına yol açar. Kız soğuk terler dökerken annesi birden eczanede belirir ve kızın bacağına bir iğneyle anestezik enjekte eder. Ertesi gün felçli kız uyanır ve tekerlekli sandalyeye atlayarak kaçmaya çalışır. Ama ne yaparsa yapsın kapıyı açamaz çünkü annesi odanın kapısını sıkıca kilitlemiştir. Kız hemen pencereyi açıp güzergahı kontrol eder. Ardından elektrik kablosunu çıkararak bir güvenlik halatı yapar. Ağır bedenini sürükleyerek koridor penceresine doğru tırmanır. Sonunda başarıyla pencereden koridora geçer. Asansörle kaçmak ister ama annesi asansörün elektriğini kesmiştir. Annesinin gitmesine izin vermediğini anlayan kız tekerlekli sandalyeyi hızla aşağıya fırlatır. Ardından şiddetli acıya dayanarak merdivenlerden yuvarlanır. Neyse ki düşmesine rağmen yara almaz. Ama o an 18 yıldır felçli olan ayağının hareket ettiğini fark eder. Son günlerde ilacı almadığı için ayağında biraz his geri gelmiştir. Kız kapıyı açar ve çaresizce tekerlekli sandalyesiyle yolda kaçar. Ama kısa süre sonra karşısına bir araba çıkar. Annesi olabileceğini düşünerek hemen saklanır. Aracın annesine ait olmadığını görünce hızla öne fırlayıp arabayı durdurur. Ardından adamdan yardım ister. Adam kızı polis merkezine götürmek üzereyken annesinin arabası yanlarına gelir. Kadın kızını geri vermesi için adama yalvarır. Ama adam ısrarla kızı karakola götürmek ister. Bunu duyan kadın daha fazla üstelemez. Ancak adam kızla birlikte gitmek üzereyken kadın adama anestezik bir iğne saplar. Böylece zavallı kız tekrar annesi tarafından yakalanır.